Sayın Valim, değerli milletvekilim, protokolümüzün değerli üyeleri, değerli basın mensubu arkadaşlarım, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz hepinize kutlu olsun, mübarek olsun. Cenab-ı Hak 2020 yeni girmiş olduğumuz 2024 yılında da kazasız belasız sağlıcakla sağlıklı bilgiler vermenizi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii sizler toplum içerisinde belediye olarak bizim için yürüyen ayağımız, gören gözümüz, tutan elimiz mesafesindesiniz. Doğru haber verdiğiniz sürece bizim yol göstericimizsiniz. Tabii yanlış da olabilir. Bunu da saygıyla karşılıyoruz. Yeni ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle ben tekrar sizlerin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.